Genlerden Davranışlara Epigenetik yazarı Profesör Doktor Korkut Ulucan hocamızla epigenetiği konuşacağız. Benim çok heyecanlandığım bir konu. Genlerin pabucu dama mı atılıyor hocam?
<laughs> Yok.
Kitap için çok teşekkürler bu arada, sağ olunuz.
Genler, rica ne demek, siz de sizin kitaplar için ben de teşekkür ederim. E, tabii şey, genlerin pabucu dama atılmaz. Zaten epigenetikte genetik üzerinden işleyen, genler üzerimizden işleyen yeni bir alan diyelim. Aslında bir yeni bir alan değil ama daha farkın, evet, evet e, vardı.
Yeni öğrenmeye başladığımız bir alan. Zaten vardı bu alan. Biz yeni öğrenmeye başlıyoruz.
E, biz epigenetik kabaca şöyle söyleyeyim.
Nedir epigenetik hocam?
Tabii biyolojik olarak bazı farklar var ama o çok hani olayı anlamlandırmamızda bizi yanlış yere gö- şey yapmaz, çekmez. Şöyle ki genlerin yapısının değil, çalışmasının değişmesi. Örnek veriyorum. İşte kafeinli içecekler içtiğimiz zaman kafein adenozin reseptörü adını verdiğimiz, bizde özellikle bu merkezi sinir sisteminde belli reseptörler vardır. Ona bağlanma olmazsa, adenozin oraya bağlanmazsa uyku hali gelir bize. Ataklar gelir, uykumuz gelir. Kafein oraya bağlandığı için bizi ayık tutuyor ve böylece o metabolik yolak aktif kalıyor. İşte bu epigenetiktir. Aslında orada gende bir değişim yok ama genin çalışması değişiyor.
Değişti.
Bu epigenetik.
O da kafeinden dolayı değişti.
O kafeinden dolayı, o fark, o örnekte tabii tabii her şeyin bir örneği.
Başka zaman başka bir şeyden dolayı değişiyor.
Aynen dediğiniz gibi.
Hı.
Güneş ışığında farklı, yediğimiz, bulunduğumuz ortamda farklı. Şöyle bir örnek vereyim size. Mesela biz bazen işte çok lüks restoranlara gidiyoruz. İşte kocaman tabak, içinde ufacık yemek. Hani bazen <laughs> evet ama iş <laughs> kesinlikle.
Evet, çok acı bir gerçek. <laughs> Fransız mutfağında özellikle.
Ama şunu öğrendim ki ben gerçekten de yedi veya sekiz lokmadan sonra artık o yemekten aldığımız tat kalkıyor ortadan. Yani o tadı almıyoruz, aynı hazzı almıyoruz. Aslında o da buna göre yapılmış bir yaklaşım. Çok hoşuma gitti benim.
Anlamadım. Yani
yedi veya sekiz lokmadan sonra artık o yemeğin hazzı bizde aynı etkiyi yapıyor. Yükselerek giden bir haz değil. O yüzden de orada tadında bırakmak bu işin en doğrusu olarak. Tabii bu Tabii, tabii.
tekrar tekrar gelip yiyelim diye.
Bir de şöyle, tabii ki de gittiğimizde içinde bulunduğumuz ortam değişecek.
Tabii.
Belki masamızdaki arkadaşımız, konuklar değişecek vesaire. Böyle olunca bakın bunun altında da bilim yatıyor. Bu benim çok hoşuma giden şeylerden.
Peki duyguların bu gen cevabına, genin davranışına olan etkisi nasıl hocam?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu, bu arada da hani destek yayınlarında ben çok teşekkür ederim. Hani gerçekten uğraştık biraz. Editörümle de uğraştık sağ olsun Özlem Hanım'la da. Şöyle ki şimdi epigenetikle ilgili bilgimiz var ama Türkçe'de yayın biz iki veya üç tane bulduk. İki tane bulabildik de çeviri çok derin.
Çok az.
Konunun uzmanı olarak ben bile bir tanesinde yani bir paragraftan bir günde zor çıkabildiğim şeyler. Ve bunu nasıl basitleştirebiliriz? Günlük hayatımızdan, yani davranışlarımız aslında epigenetik buraya tabii ki de sığmayacak kadar çok geniş. Hani kalsa Cilt cilt gideriz ama en kolay nedir? Etrafımızdaki davranışlar. Dediğiniz gibi duygu durumlar, değil mi? Yediğimiz, içtiğimiz şey, yaptığımız egzersizler. Duygu durum bakımından da olay şöyle, hani özellikle bizler hani hep diyoruz ya, özellikle şu sosyal medya çıktığı zaman işte şu on beş şeyi yapın, mutlu olun.
Evet evet. O kadar basit mi?
İşte bu tarz şeyler. E, tabii keşke basit olsa ama böyle özellikle ilk etapta olan şeyler biraz insanlarda bir etki değeri yaratıyor.
on beş maddeyle.
Örnek veriyorum, büyüklerine sürekli ara, işte şunu yap, yazarak bir şey yap, gülümse gibi.
Gülümse. Belki sürekli olsa etkisi olur hocam.
Bunlar işte e, mutlaka ama e, şimdi bakın kesinlikle şunu siz çok daha yakından biliyorsunuz.
Sürekliliği sağlayamadığımız için belki de.
İşte diyorlar ki işte şu içerik çok yararlı besinsel. Niye? İşte şu toplum bu içerik, onların kefen bezi bile o içerikten. Yani yedikleri doğduklarında o var, öldüklerinde de o var. Biz ne yapıyoruz? İşte X çayı bizi rahatlatır diye iki tane içiyoruz. Beni rahatlatmadı. Bu bir felsefe olacak, yaşam biçimi olacak.
Bir de hani dediniz ya, o coğrafyada kefen bezi bile ondan.
Ya örnek her
Yani benim genim onu tanımıyorsa belki de bana o faydayı sağlamayacak.
aynen işte epigenetik bunu söylüyor. Ya içinde aslında coğrafya kaderiniz midir? Aslında evet. Coğrafya bir nevi kaderimizdir. Epigenetik de işte bunları anlatmaya çalışıyor. Çevreli bir bütünüz. Sadece genler bu işi götürmez. Çevresel faktörler çok çok önemli. Bizler özellikle kötü, kötü dediğimden kasıt hani bizim metabolizmamızı istemediğimiz yöne çekecek şeyleri çevresel faktörlerle azaltabiliriz. Hastalıkları öteleyebiliriz. En güzel örnek diyabet. İyi bir beslenme programıyla bütün ailede diyabet var. Bende çıkmadı. Güzel bir olay. Tansiyon bütün ailede var. Mesela ben genetik olarak da tansiyona yatkınım. Kendi genlerimi analiz ediyorum. Ama bu yaşa kadar çok şükür şu ana kadar çıkmadı.
Çünkü siz yaşam şeklinizi ona göre ayarladınız.
Kesinlikle işte epigenetik.
Yani yaşam şekli genin ifadesini değiştiriyor. O zaman işte bizim ailede zaten hep tansiyon var canım, bizde genetik.
Evet, aynen öyle.
Bizim aile hep kilolu, bizde genetik diyemeyiz. Benim halamın da çok geç çocuğu olmuş, işte annem de zaten on beşinci yılda beni doğurmuş diyemeyiz o halde, doğru mu?
Demememiz lazım. Dememeliyiz normal şartlarda o. Ama burada bir parantez açıyorum. Bazı durumlar, bazı hastalıklar, biz çoğu tek gen hastalıkları özellikle bu durumda bu kalıba uymayabilir. Hani örnek veriyorum, hani ailede bazen Allah korusun ailesel kanser türleri vardır.
Evet, evet.
Ha ben de bu işte aman çevremi değiştireyim ben olmam kontrole gitmeyeyim, çok büyük hata. Tabii ki de modern tıbbın getirdiklerini yapacağız. Ama bir yandan da sizin ifade ettiğiniz genlerimizin kaderimiz olmaması için istediğimiz yönde değişiklik yapacağız.
Çünkü öyle bir irade verilmiş zaten, insan olmanın da en büyük özelliği aklımızın, beynimizin, tercih yapabilme kabiliyetimizin olması da aslında bize bu tür imkanları sağlıyor.
Kesinlikle. Tabii.
Hocam bir de çok güzel bir cümleniz vardı. Kadınlar epigenetik harikalardır. Biraz onu da açalım istiyorum. Onu açmadan önce ben de Dolunay'ın Özgür Kadınları kitabında aslında kadınların ne kadar o Değişim, dönüşüm kabiliyetlerinin olduğunu, aslında her ay kendileri biyolojik olarak bunu deneyimlediklerini ifade etmeye çalıştım. Siz de hani programa başlamadan önce de kadına bunun yük olarak geri döndüğünü ifade ettiniz. Çünkü eril zihniyetin baskısı altında kadınlar kendi biyolojilerinden uzaklaştıkları için bu değişim dönüşüm gücünü yaşayamıyorlar. O renkli biyolojilerini bir alanda sıkıştırıyorlar. O zaman ne oluyor? Menopoz ateş basmalarıyla geçiyor. İşte gebelik yük olmaya başlıyor. Nedeni bilinmeyen infertilite oluyor. Adetler hep ağrılı sancılı oluyor. Kadınlar neden epigenetik harikalar?
<laughs> Şöyle, özellikle tabii ben genetik açıdan bunu yorumlayabilirim, biyolojik açıdan yorumlayabilirim. E, tabii bunun çok farklı sosyoloji olarak, felsefi olarak yaklaşımları da var. Yani şöyle ki dişilerde iki tane X kromozomu vardır, cinsiyeti belirleyen. Erkeklerde bir X'in yanında bir Y vardır. Ve X kromozomu Y'ye göre çok daha gen bazında çok daha yüksek. Üzerine binden biraz daha fazla gen var. Çok önemli metabolik şeyleri sağlayan gen var ve çok enteresan e, Ayşe Hocam, bu X'lerden iki X var ya e, şeylerde bir tanesi inaktif duruma geçiyor. Nedeni bilinmiyor. Neden bir tanesi inaktif? Aslında ben derslerde hep şöyle söylerim. Derslerde bu şey değil. Ya diyorum biz neden işte dişilerden üstünüz? İşte dişiler bir X'le gelmeye çalışıyor. Bizde ekstra bir Y var. O yüzden işte erkekler daha işte güçlü, işte karakterli, zeki, yaratıcı, devrimsel olur filan diye şaka olarak tabii söylerim. Tabii ki de bu bir şey. İroni. Sakın ola böyle bir şey gelmesin. Ama o X kromozomundaki çeşitlilik, diyelim bir hücrede bu X inaktif, diğerinde bu inaktif. Burada bir çeşitlilik var. İşte bu çeşitlilik de mesela immün sistemde kadınlar çok daha kuvvetli. Sebebi belki yeni bir biz can vermeye destek olarak şu an anlamlandırabiliyoruz. İşte hep bu epigenetiğin şeyi. Hatta bu aşırı hassasiyet çoğu zaman otoimmün hastalıkların da neden kadınlarda daha çok olmasını açıklıyor bize. Çünkü aşırı hassaslar gerçekten. Aslında bu bir olumlu bir olay. Bazen fazla olumlu olumsuza dönebiliyor.
Evet.
Bu yüzden de hani epigenetik olarak harikadan kastım o. Mesela renk tonlarını çok daha net, özellikle bu X kromozomunda bulunan gen çeşitliliği varsa çok daha net görebiliyorlar. Erkek çok daha az düzeyde bunu görebiliyor. Mesela sizin sarı dediğinize, eşinizin kahverengi dediğine siz sarı diyebiliyorsunuz.
Evet.
Örnek veriyorum bunu. O açıdan da gerçekten epigenetik uygulamayı biz daha iyi anladığımızda gördük ki kadınların çok daha farklı bir epigenetik hafızası var.
Hocam ben e, Süleymaniye Doğum Evi'nde ihtisas yaptım doksanlı yıllarda. İşte ihtisasa başladığımda hiçbir şey bilmiyoruz. Personel çoğu hastaya müdahale ediyor. Çok az hekim var, çok fazla gebe var falan. Şöyle bir şeye şahit oldum o zaman. İşte kız çocuk doğuyor, zor doğum olmuş, zor nefes alıyor falan. Bakıyorlar kızma diyorlar, o yaşar yaşar bir şey olmaz. Erkek doğuyor, zor doğum, zor nefes alıyor. İnanılmaz bir şey. Alarma geçiyor herkes. Aman bu bebeğe iyi bakalım. Çünkü bu kurtaramayacak, desteğe ihtiyacı var. Gerçekten de öyle oluyor. Yani yaşam içinde bunu hani göre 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 büyükler de deneyimlemişler. Kız çocuk bir şekilde Daha hayata tutunuyor. Ölüm yaşlarına baktığımızda da belli bir yaştan sonra çoğu kadın tek başına hayatı götürüyor ama erkekler dünyasını değiştirmiş. Ben işte annemin çevresinde de bakıyorum. Bir sürü eşi olmayan kadın var. Hayatı çok güzel götürebiliyorlar. Aslında belki de bu hani kadının güçlü yanlarının olmasının sonucu da böyle oluyor diye düşünüyorum. O epigenetik harikaların ifadesi belki de bu yaşamda gördüklerimiz.
Tabii. Şimdi şöyle ki embriyo olarak baktığımızda da aslında düşüklerde, düşük şeylerinde yapılan analizlerde X X düşükleri daha fazla. Şimdi bunun da aslında metabolizmasının X Y yani erkeklere göre biraz daha kapsamlı, daha ne diyebiliriz, daha kompleks olduğunu gösteriyor ve e, biz zaten hep söylüyoruz, daha net olarak çözemediğimiz çok nokta var. Her geçen gün aa buymuş diyoruz. E, hücreye beklediğimiz bir davranış yapması için bir stimülan veriyoruz. Hop ayrı bir cevap geliyor. Hiç düşünmemişiz. Yoksa kanseri niye bu kadar yıl uğraşılıyor, bu kadar paralar harcanıyor üstünde hala çözemedik. O yüzden de evet bu, bu açıdan işte burada hep onu söylüyoruz. Biz yıllarca hep teke indirgemeye çalıştık. Ne zaman ki etrafından bakmayı öğrendik, şimdi artık bazı şeyleri anlamlandırabiliyoruz. İşte epigenetik bize o bütüncül yaklaşımdaki eksik noktayı sağ olsun getirdi. Ama ben şunu biliyorum, epigenetik bitecek, perigenetik tamamen örnek veriyorum, o başlayacak.
Evet, evet, evet.
Çünkü şunu görüyoruz ki her bir aslında güzel böyle bir öz laflar vardır ya, ne kadar okudukça ne kadar bir konu hakkında az bildiğimizin farkına varırız diye.
Ne anlarız. Evet.
Dediğiniz gibi epigenetik büyük bir şeyi kapatıyor bizde. Büyük bir açığı kapatıyor.
Ama yeni bilgi gene de çok heyecanlandırıyor. Epigenetik beni gerçekten bu anlamda çok heyecanlandıran. Bir de hani hekimlik hayatı boyunca anlamlandıramadığım şeyleri bu bilgilerle biraz daha anlamlandırmaya başlıyorum. Çünkü bizim hani gözle görmediğimiz şeylerin dışında pek çok faktörün bizim aslında davranışlarımızı, biyolojimizi, hastalığımızı, sağlığımızı etkilediğini anlıyoruz. O zaman hastaya yaklaşımımız da değişiyor. Mesela işte fiziki olarak hiçbir problem görmüyorum hastada ama diyor ki geçmeyen bir kasık ağrım var. O zaman bakıyorum acaba duygu bazında ne yaşıyor, kendini yaşam içinde nasıl hissediyor veya işte adet ağrıları. Hiçbir anatomik problem yok, hiçbir fiziksel problem yok ama kadın her adet döneminde ağrıyla kıvranıyor. Muhakkak burada duygulara dokunmanın gerekli olduğunu görüyorum. Acaba duygular bedeni nasıl etkiliyor? Bedeni yani aslında hücrenin davranışını, yani kimyamızı. Orada oluşan kimyasal reaksiyonlar işte bir takım semptomları ortaya çıkartıyor. O anlamda bize çok güzel kapılar açıyor bu bilgiler. Bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olunuz.
Estağfurullah, estağfurullah her zaman. Yani bu gerçekten de beyin dinamiğini ben de bir özellikle bu nörobilim çok güzel konulara getirdi. Serotonin dediğimiz tek amin olan ufak bir molekülden dünyalar konuşabiliyoruz.
Evet, evet.
Her şeyin içinden çıkıyor. Çünkü yani belli hep daha önceden de bahsetmiştik hocam. Hani belli davranışı veya belli biz hastalıkları veya adı neyse biyolojik olayı tek bir şeye indirgemek bizi her zaman doğru sonuca net ve kısa yoldan götürmeyebilir.
Evet.
Zaman harcamamıza, maddiyat harcamamıza sebep olur. Bu yüzden de her geçen gün güzel bilgiler dediğiniz gibi bizim de işimize geliyor.
Bir de yanlış işler yapıyoruz tek pencereden baktığımız zaman.
Tabii.
Mesela adet ağrılarına sadece ağrı kesici veriyoruz. Ağrı kesici verirken bu sefer asıl sıkıntıyı görmüyoruz. Ağrı kesicinin yan etkilerini bedene yüklemiş oluyoruz. Bu anlamda gerçekten şöyle geniş pencereden bakmak, var olan bilgilerle tekrar tekrar donanmak, tekrardan.
Doğru. Onu da bertaraf etmek için başka bir uygulama, onu başka başka böyle bir zincir gidiyor şeyde.
Evet, başka. <laughs> Evet. Ama bu zaten yaşamın heyecanı olsa gerek.
Heyecan, doğru.
Bir noktada kalmak heyecanımızı da kaybettirir. Dinamik olmak, hareketli olmak sadece fizik bedenle değil, zihnen de sürekli bir yenilik içinde olmak çok şükür ne güzel.
Anı yakalamak. <laughs> Şanslıyız, sağ olun.
Teşekkürler, sağ olunuz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Sevgiyle kalın efendim.